Kadıköy'de yavru bir karga yola düştü. Çevredekiler o yavru kargaya yardım etmek istedi. Önce anne karga, sonra diğer kargalar yardım etmek isteyenlere saldırdı. Kadıköylüler zor anlar yaşadı.
Aman aman. Başına çağrısın.
Niyeti kötü değil, iyiydi. Yavru kargayı ezilmesin diye yolun ortasından kaldırmaya çalıştı. Karganın annesi saldırınca da neye uğradığını şaşırdı. Kargalar sadece ona değil, herkese saldırdı. Görüntülerin adresi Kadıköy. Yavru karga uçamadı, yola kondu. Trafik karga yüzünden durdu.
Aman aman. Başına çağrısın.
Bu adam yardım etmek istedi, anne karga izin vermedi.
Alamazsın abi bunu. Seni var ya paramparça eder. Aha geldi.
Başında kask olan motorcu saldırı riskini göze aldı, yavru kargayı yoldan aldı. Karga çetesi bu kez ona saldırdı. Yavru kargayı yol kenarına bıraktı. Kargalar da saldırıyı öyle bıraktı.
İstanbul Küçükçekmece'de bir garip olay yaşandı. Bir genç çatıya çıktı. Dengesini kaybedebilip her an düşebilirdi. Sonra bir mahalleli çatıya çıktı. Kurtarmak istediği genci evire çevire dövmeye başladı.
Genci kurtarmak için çatıdaydı. Bir anda işin rengi değişti. Dayak atmaya başladı. Öyle aşağı indirdi. Görüntünün adresi Küçükçekmece. Madde bağımlısı genç binanın çatısına çıktı, oturmaya başladı. Derdi ne kimse anlamadı. Ne polis, ne itfaiyeciler, ne de sağlık ekipleri. Kimse onu ikna edemedi. Bir mahalleli çıktı çatıya, sinirliydi. O genci evire çevire dövdü. Kolundan tuttu, çatıdan aşağı indirdi. Madde bağımlısı genç ne yediği dayağın farkındaydı ne de mahallelinin tepkisini anladı. Tedavisi yapılan genç emniyete götürüldü.
İstanbul Ataşehir'de düğün salonunda başlayan kavga dışarı taştı. Yakınları birbirine girdi. Gelin ve damadın en mutlu günleri de kabusa döndü.
Ne kimin kime vurduğu belli ne de kavgayı kimin ayırmaya çalıştığı. Düğünde halayda başlayan kavga dışarıda meydan savaşına döndü. Kavganın adresi Ataşehir'de bir düğün salonunun hemen önü. Tarafları da gelin ve damadın yakınları. İki genç halay sırasında kavgaya tutuştu. Müzik sustu, sonrasında yumruklar konuştu.
Kavgayı ayırmaya çalışanlar da birkaç dakika sonra kavganın tarafı oldu. Kadınlar da olayların ortasında kaldı. Bitmedi, taraflar tam ayrıldı derken kavga da kaldığı yerden devam etti. Tekmelerin, yumrukların biri indi, diğeri kalktı. Düğün o kavgayla bitti. Taraflar polis gelmeden olay yerinden uzaklaştı.